Biraz açın, araları açın çocuklar.
Evet.
Biraz açın. Eslem biraz daha kay. Heh, şimdi başlıyoruz. Sayıyorum. 3, 2, 1. Deve. Deve. <laughs> Cüce. Deve. Cüce. Doruk cüce kaldın. Çabuk annem yetiş yetiş yaparsın. Deve. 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 Cüce. Deve. Cüce. Doruk ne yapıyorsun?
Ah bacaklarım.
Deve. Cüce. Deve. Cüce. 3. Deve. Deve.
Yapamıyorum.
Cüce. Deve. Cüce. Deve. Cüce. Doruk ne yapıyorsun Doruk? Yerlerde sürünüyorsun. Deve. Cüce. Cüce. Deve. Deve. Cüce. Cüce. Deve. Deve. Cüce. Cüce. Deve. Deve. Cüce. Deve.
Ben bunu yapmayacağım.
Cüce.
Ben bunu yapmayacağım.
Sıkıldın mı? Doruk bu oyundan sıkılmış. Ne yapacağız? Siz de sıkıldınız mı? Kaybedeni de bulamadık. Bulduk da bulamadık. Şimdi körebe oynayacağız. Bakalım kura kime çıkacak? O piti piti, karamela sepeti, terazi lastik, jimnastik. Biz size geldik, bitlendik.
Çok komik.
Hamama gittik, temizlendik. Dik dik dik. Elvin. Elvin <laughs> göz bandını takıyor.
Evet, büyük bir karar değişikliğiyle başladık bakalım. Hadi bakalım. Halının dışına çıkmıyorsunuz çocuklar. Halının dışına çıkmıyorsunuz. Hadi bakalım. Halının dışına çıkmıyorsunuz. Aferin size. Hadi Doruk kaç. Halının dışına çıkma Doruk. Arkadaşlar. Hadi bakalım önce kim yakalanacak? Hadi bakalım çocuklar. Çok eğleniyorlar çok. <laughs> Arkanda Elvin. Elvin arkanda. Elvin arkanda yakala Elvin. Elvin yakala. Yakala Elvin. Elvin öyle ileri doğru git. İleri ileri ileri. İleri. Arkanda. Elvin sağında solunda. Halıya geç, halıya geç Doruk. Halıya geç. Yakala. Tam arkanda. Halıya geç, halıya. Halıdan dışarı çıkmıyorsunuz çocuklar. Halıdan dışarı çıkmıyorsunuz. Hadi bakalım. Elvin tam arkanda. Yakala, yakala. Oley! Sıra Eslem'de. Doruk yakalanınca sıra Eslem'de. Hadi bakalım. Doruk koltuk tepelerine çıkmıyorsun. Halıda oynuyorsun.
Halıda.
Doruk lütfen. Sıra halıdasın, halıdasın hayatım, halıdasın. Doruk halıdan dışarı çıkmıyorsun. Eslem seni yakalasın. Eslem arkanda, Eslem arkanda. Eslem ileri dön, geri dön, geri dön Eslem. Doruk koltuğa çıkmıyorsun, halıda oynuyorsun Doruk. Hayır, halıda. Gel anneciğim, gel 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 gel. Hadi bakalım kim yakalayacak, kim yakalayacak. Doruk gelir misin? Doruk koltuktan in anneciğim, halıda oynuyorsun. Hadi Eslem. Oley! Elvin yakala. Bir daha yapar mısın Eslem? Eslem bir daha.
<laughs> Doruk sen de yap.
Hadi.
Doruk sen de yap.
Hadi.
Hadi bakalım başlıyoruz. 1, 2, 3. <laughs> Eslem yakalandı. Eslem bir daha takar mısın? Elvin yakaladı seni. Çok üzgünüm. Çabuk yakalandın. Ay, çok çabuk.
Hem de çok çabuk. Daha bir saniye önce.
Doruk halıdan dışarı çıkmıyorsun Doruk. Halının Doruk. Ah, hadi yakala Doruk. Hadi yakala. Doruk halıdan dışarı çıkmıyorsun. Doruk halıda oynuyorsun halıda.
Halıda.
<laughs> Elvin yakalandı. <laughs>
Hep birbirimizi yakalıyoruz. Değdim ama.
Çabuk çabuk. De yakaladı mı? O zaman yakalandın Eslem.
Değdim.
Eslem yakalandın.
Değdim.
Doruk biraz halıda oyna. Yakalayamıyorlar seni aşkım.
Hadi.
Koltuklarda olursan seni yakalayamazlar.
O sınır dışı bu.
Tabii. Sadece halıda oynuyor biliyorsun.
Evet sadece.
Evet işte böyle.
Bir.
1, 2, 3 başla. Ay Doruk ya. Aa!
Şimdi ben.
Sıra Elvin'de. Doruk hadi.
Çekiyorsun değil mi her zaman?
Çekiyorum. Başladık.
Evet.
Kaç Doruk?
Ay ya.
Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor, oltasını atıyor, sepetine takıyor. Balıksı beni dinle, sakın yeme yeme. Balıkçı seni tutacak, sepetine atacak.
Doruk daha bitmedi ki şarkı.
Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor.
Doruk biraz daha hızlı olmalı.
Balıkçı Hasan geliyor, oltasını takıyor, sepetine atıyor. Balıkçı <laughs>
Eslem kaldı.
Bir dakika. Sakalı soydum, başucuma koydum. Ben bir yalan uydurdum.
Ya.
Bitmedi ki. <laughs> Duma duma dum. Kırmızı mum. Dolapta pekmez, yala yala bitmez. Ayşecik cik cik, Fatmacık cık cık. Sen bu oyundan çık. Ama bitmedi ki.
Ama bitmedi.
Ya bitmedi ki o şarkı. Kalı soydum, başucuma koydum.
Bakalım benim arkadaşım kazandı. Chelsea'den kazandı.
Ben bir yalan uydurdum.
Çok güzel.
Duma duma dum. Kırmızı mum. Dolapta pekmez, yala yala bitmez. Ayşecik cik cik, Fatmacık cık cık. Sen bu oyundan çık. <laughs> Elvin kazandı ama Elvin önce oturdu. Elvin birincisi. Başla bakalım kızım. Sen at önce.
Ben yaptım.
Hadi bakalım. Tamam anneciğim, sonra sen at. Elvin'de sıra. Bakalım Elvin. 200 çizgisindesin tam. Elvin 200 attın. Sana bravo. Doruk sıra sende.
Hadi annem.
Kaç bin atanı bilmiyorum.
Hadi annem. Bakayım.
Aa, kaç attı?
Dorukcuğum ona getirdi.
10.
Olsun. Bir daha at.
Yapamadım.
Yo yaptın olsun. Gene attın en azından. Bakalım Elvin kaça getireceksin? Oo 200'e getirdi Elvin. Eslem sıra sende.
Ama ben de getirdim.
Sonra Doruk sen at annem.
Ama ben de
Oo 130'a getirdi. Eslem aferin sana. Sıra Doruk'ta. Sıra Doruk'ta.
biraz yakına giyeyim.
Hadi anneciğim hadi. Gel annem.
Uyatayım.
At anneciğim. Kaç olacak? Oo 70 attı. Bravo bravo. Oo, çok sevindik. Sıra Elvin'de. Bakalım Elvin kaç atacak? Elvin 150 yaptın. Aferin. Eslem at bakalım sıra sende. Doruk sıraya gir.
Sen kazanamadın.
Oo 50 yaptın. Doruk'cum sıra sende.
Yes.
Al bakalım Eslem. Doruk'cum al. Anneciğim al sıra sende. At bakalım Doruk.
Kaç bin atamı bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum. Oo 180 yaptın. Aferin sana. Elvin sıra sende kızım.
Bu sensin.
100. Oo, Eslem sende. Hadi devam et bakalım. <laughs> Ben atayım mı bu sefer? Ben hiç atmadım. Ben atabilir miyim ya? Lütfen ya. Bir kere ben atayım ya. Çok karanlık gözükmüyor.
Hayır hayır atma anne.
Atıyorum. 200.
200'e getirdim. İyi.
Al.
Eslem atabilirsin.
Doruk'ta?
Doruk atmayacaksın anneciğim. Al topunu al bir tane. 190 attı Eslem. Bravo Eslem.
Topum nerede?
Ben de anneciğim topun. At bakalım. Kaça geldi Doruk?
100.
180. Oo Doruk çok iyi bir sayı.
Atayım mı?
At bakalım. Kaç geldi?
120.
120 mi? Oo.
Ben de yap ama ben de 120 yaptım.
Evet atabilirsin Eslem.
Ben de
Aferin sana Eslem.
10 geldi.
120 yap.
İlk başlarda hiç atamıyordun ama bak şimdi atıyorsun.
Hadi Doruk.
Doruk atmak ister misin anneciğim?
İlk başlarda böyle olabilir çünkü ben bu oyunu hiç oynamadım.
Oynamadın ondan canım ondan. At bakalım Doruk'cum sıra sende. Ay Doruk çok komik oldu ya, cama gitti fırladı. Elvin at bakalım. Oley 130. Muhakkak. Ah Doruk ya nasıl atıyorsun ya? Eslem topun bitti mi? Ha var mı? At bakalım.
Al. Al Doruk.
Aa Eslem atamadı bu sefer. Olsun bir dahakine atar Eslem. Sıra Elvin'de, sıra Elvin'de.
Atayım mı?
Elvin 160.
160.
Sıra bende ama çocuklar. Niye ben de atmak istiyorum?
Of, bana suya gelmedim ya.
Elvin 200'e getirdin valla. Ay hiç atamadım ya, atamadım.
Ay gitti ya, top gitti.
Doruk sıra sende.
Al Doruk.
Doruk sıra. Doruk hadi bakalım.
Kaç bin adamı bilmiyorum.
Özlem abla.
Doruk hadi bakalım atabilecek mi?
Kaç bin adamı bilmiyorum.
Dur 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 Doruk bekle, Doruk bekle.
Orada bin yok.
At bakalım.
Bin var var var.
Yok.
Hadi anneciğim aferin oğlum hadi.
Kaç bin adı da.
Ay <laughs> Olsun Doruk. Sıra Eslem'de.
Al, al bakalım.
At bakalım Eslem. <laughs> Eslem sıra Elvin'de.
Ama neden hep ben atıyorum?
Ben de ben de.
Hayır bende, Doruk bende.
<laughs> Doruk 130 attın, bravo.
Bendeydi.
<laughs> Sıra Elvin'de.
Ya Doruk bende, bende.
Doruk sıranı bekle.
Geldi.
Ya bende.
Doruk bekle. Elvin ablan atsın. At Elvin. Hadi bakalım at Doruk'cum, sıra sende. <laughs> Hadi Eslem sıra sende.
Hadi.
Top, top. Aha.
Yakala Doruk topunu, sıra Eslem'de. <laughs> Al Doruk.
Ama ya.
Doruk top bende. Eslem. Doruk topunu al. Kaça geldi Elvin?
Aldım.
120.
120.
Anne aldım.
İyiymiş. Aldın mı? Eslem at bakalım Eslem. At bakalım Eslem.
At.
Aferin sana Eslem. 120 yaptın Eslem. Bravo sana.
Hadi şimdi Doruk'ta.
Sıra Doruk, hadi anneciğim.
Ben yükseğimi yapamam.
Yaparsın annem.
Yaparsın.
Hadi Doruk.
Kas bunu tuttuğumu bilmem.
Ay 120 yaptı.
Yeah!
120 yaptınız. Hadi bravo size. Bravo size.
Al.
Bravo size. Ben şuradan kaç atacağım acaba?
Atıyor.
Bak bak bak.
Bende Doruk bende.
Ben atıyorum.
Özlem ablam.
Of 200 attın ya Doruk.
Oo!
Woo, bravo. Sıra bende. Sıra bende. Çapraz atış. Oy ya 140, 80'e mi getirdim?
Aa!
140'a mı getirdim?
140.
<laughs> Al bakalım sıra.
Of.
Sıra kimde? Sıra Elvin'de. Kenara çekil.
Ben de.
Bende.
Al topunu. <laughs> Elvin 20 mi?
Bende, bende.
20. Sıra Elvin. Hadi bakalım. Eslem sıra. Doruk sıra Eslem'de. Eslem topun var mı? At kızım. At bir tane.
Ama Doruk 5.'ye atıyor.
Doruk şımardı. Doruk şımardı. Hadi bakalım Eslem, at bakalım. Oo Eslem attın bu sefer. Aferin.
40.
40'a getirdin. Aferin sana kızım. Al bakalım topunu.
Doruk'ta.
Sıra Elvin, sıra sende. At kızım.
Ya ben de.
<laughs> Al Doruk.
Attı.
Attı mı hayatım? Al o zaman, sıra sende. Çok yakından atıyorsun Doruk. Olmaz öyle. Biraz mesafe koy araya.
Ya bu kimin? Bu kimin?
Benim.
Al Özlem abla.
Benim topum yok. Al Doruk, bu da senin olsun.
Benim.
Biraz mesafe koy araya. Aferin.